Merhabalar, başarı ve motivasyon ve irade hakkında konuştuktan sonra bu üçüncü videomuz. Biliyorsunuz yeni bir seriye başladım çok uzun süre sonra. Sizinle başarıyla ilgili daha fazla konuşmaya karar verdiğimi söylemiştim. Eğer takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Bugünkü konumuz güçsüz yanlarımız ve güçlü yanlarımız. Direkt konuya giriş yapacağım. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum çünkü sizden öyle bir talep var. Güçsüz yanlarımız ve güçlü yanlarımızla alakalı ne söylenebilir başarıyla alakalı? Genellikle ne yaparız? Güçlü yanlarımızı fark etmeye çalışırız. Güçsüz yanlarımızı fark etmeye çalışırız. Ee, özellikle başarıyla ilgili e, isteklerimiz varsa, başarmak istiyorsak benim güçlü yanlarım neler? Ee, bunların işte iyi yanları neler? Faydaları neler? Zararları neler? Örneğin çok hırslı olabilirsiniz. Bu sizin güçlü bir yanınız olabilir. Ama hırs mesela hırsın zararları da olabilir size gibi. Ya da işte güçsüz yanlarım neler? Mesela işte ben çok disiplinsizimdir mesela. Bu çok güçsüz bir yandır. Ama disiplinsizlik bir yandan aslında iyidir ve onu kaçırıyor olabilirsiniz. Mesela nasıl iyidir? Çünkü disiplinsiz olduğunuz zaman e, spontaneliğe, daha çok hayatınızda aşırı derecede odaklanmadan çok rahat bir şekilde aslında bazı şeyleri halledebilirsiniz. Bu anlamda disiplinsizliğe de ihtiyacımız vardır gibi. Dolayısıyla e, güçlü yanlar ve güçsüz yanlar var. Bunların iyi ve kötü yanları var. Yani bunların e, faydaları var, zararlı yanları var. Bir yandan bunların da farkında olmamız gerekiyor başarıyla ilgili. Başarıyla ilgili yanlış bilinen noktalardan bir tanesi. Yine başarıya ulaşmak için insanların yaptığı yanlışlardan bir tanesi şu. Bu videonun ana konusu bu. Güçsüz yanlarını düzeltmeye çalışmak. Bu ne demek? Yani güçlü yanlarıma odaklanayım. Evet, ben güçlü yanlarımı ön plana çıkarayım ama güçsüz yanlarımı da ben düzeltmeye çalışayım. Onları da iyileştirmeye çalışayım gibi bir e, algı var. Oysa ki yapılması gereken bunun tam aksi. Yani ne? Güçlü yanlarımıza odaklanıp güçlü yanlarımız üzerine giderken güçsüz yanlarımızı düzeltmeye çalışmamak. Güçsüz yanlarımızı olduğu gibi bırakmak, güçsüz yanlarımızı törpülemeye falan çalışmamak, güçsüz yanlarımıza kesinlikle odaklanmamak. Güçlü yanlarımızı çok fazla ön plana çıkardığımızda zaten güçsüz yanlarımız onları destekleyen birer element haline geliyor ve dolayısıyla güçlü yanlarımıza odaklanmak burada başarılı olmak için yapmamız gereken temel element. Biz bizim danışanlarımızla nasıl çalışıyoruz? Güçlü ve onlar için eşsiz yanlarını, eşsiz özelliklerini, sadece onlarda olan en güçlü yanları ortaya çıkarıyoruz ve bunları keşfediyoruz, bunları fark ediyoruz. Güçsüz yanlara odaklanmadığımız için, güçsüz yanları bir kenara bıraktığımız için güçsüz yanlar da bir yandan onların faydalı yanları e, alıp onlar bizim güçlü yanlarımızı destekleyen birer element haline geliyor. Ve dolayısıyla kişi kendinde bir sorun varmış gibi, işte benim böyle bir güçsüz yanım var, ben şöyle güçsüzüm, böyle güçsüzüm, işte ben çok disiplinsizim, ben çok mükemmelliyetçiyim, ben çok şöyleyim, ben çok böyleyim gibi söylemleri bırakıp kendini düzeltmeye çalışmayı bırakıp Kendini ve insanları ve her şeyi düzeltmeye çalışmayı bırakıp sadece kendi güçlü yanlarına odaklandığı zaman başarı kaçınılmaz oluyor. Başarı tesadüf değildir diye bir söz var. Belki duymuşsunuzdur. Ee, büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Çok böyle klişe bir söz aslında. Başarı gerçekten tesadüf değil. Eğer ne yapacağınızı biliyorsanız, eğer başarının ne ile alakalı olduğunu biliyorsanız ve kafanız bu konuda netse başarılı olmak kaçınılmaz. Ama başarıyı yanlış yanlış şeylerle karıştırıyorsanız, mesela başarı çok para kazanmaktır. Başarı işte ne bileyim herkes tarafından sevilmektir. Ne bileyim başarı işte bütün her şeyi kontrol edebilmektir. Kontrol edebildiğim bir hayat yaratmaktır. Ne bileyim bu tip böyle başarı algılarınız varsa ya da işte başarı kendini deli gibi yorarak çalışmaktır. Başarı işte Everest'e tırmanmaktır ama işte kendini yıpratmaktır. Başarı yedi tane çocuk doğurmaktır ama sonunda kanser olmaktır <laughs> falan. Hani böyle yerlere varar, varırsınız. Dolayısıyla başarı nedir, ne değildir bunu bilmek bence çok önemli. Kendi başarınızı tanımınızı yapıp bunu bilmek, bunu fark etmek, bunu ara sıra altı ayda bir güncellemek çok önemli. Ve bugünkü e, uygulamanızı istediğim şey güçlü yanlarınızı yazmanız, güçsüz yanlarınızı da yazmanız ve güçsüz yanlarınızla kesinlikle bir şekilde hiçbir işinizin olmaması bundan sonra onları dilinize e, <laughs> pervane etmeyi bırakmanız ve tamamıyla bütün enerjinizi güçlü yanlarımı nasıl daha çok geliştiririm, güçlü yanlarımı nasıl daha çok ön plana çıkartırım, onlara daha çok nasıl odaklanırım, buna odaklamanız. Böylece başarılı olmanız kaçınılmaz olacak. Bana güvenin. <laughs> Yaklaşık on beş senedir başarı koçu olarak çalışıyorum. Binlerce insanla çalıştım. Binlerce insanı başarıya ulaştırdım. Hem de çok kısa sürelerde, çok eforsuz bir şekilde. Dolayısıyla yolu biliyorum. Birçok şey denedim. Başarısız olmak namına. Ee, çok fazla kez başarısız oldum. İstediğimiz tür bir başarısızlık var, istemediğimiz tür bir başarısızlık var. Ee, bunları da anlatacağım size birazcık. Dolayısıyla bugünkü konumuz bu. Size bir sürü konu başlığım var. <laughs> Bir sürü şey anlatacağım. Ee, videoyu takipte kalın ve dediğim şekilde bu challenge'ları alıp kendi hayatınıza bu videolardan neler öğrendiyseniz uygulamaya başlayın. Göreceksiniz ki eforsuz yoldan nasıl başarılı olunur. Hepsini kendiniz deneyimlemeye başlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla, çevrenizle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, beğendiyseniz kanala da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.